Bu köpek her gün mazgala bakıyormuş. Sonunda mazgal açılmış ve insanlar içeride ne olduğunu görünce şoke olmuşlar. Birçok ülkede sokaklarda köpekler yaşıyor. Ancak öyle bir sokak köpeği var ki o davranışıyla herkesi büyüleyen özel bir köpek. Bugünkü videomuzdaysa bu özel köpekten bahsedeceğiz. Hikayemizin kahramanı köpek yaşadığı sokakta herkes tarafından çok seviliyormuş. Her ne kadar sokakta yaşadığı için onun ters bir köpek olduğu düşünülse de o tam tersi arkadaş canlısı bir köpekmiş. Bir gün kasabın karşısına geçen köpeğin hayatı değişmeye başlamış. Kasaba gelen kadın köpeğin aç olduğunu fark etmiş ve onun için de büyük bir kemik satın almış. Köpek ilk başta kadına ve verdiği kemiğe temkinli yaklaşmış. Kadınsa köpeğin güvenini kazanmak için bir süre uğraşmış. Sonunda köpek kadına minnetle bakarak kemiği almış ve yemeye başlamış. Sonrasındaysa kadını her gördüğünde kuyruğunu sallıyor ve kadının yanına koşarak geliyormuş. Bu böyle birkaç gün devam etmiş. Kadın da köpeğin kendisine olan sevgisini hiçbir zaman karşılıksız bırakmamış. Onu her gördüğünde ya kemik alıyor ya da marketten sosis alıp köpeğe veriyormuş. Ama köpek kadının verdiklerini hemen orada yemiyor, uzakta bir yere taşıyormuş. Kadın ilk başlarda vakti olmadığı için köpeği takip edememiş. Yine bir gün kadın köpeğe vermek için taşıdığı sosisleri ona vermeye hazırlanırken köpek arkasına bakarak bir yere gitmeye başlamış. Kadın bu sefer merakına yenik düşüp köpeği takip etmeye başlamış. Sonunda işlek bir caddeye gelmişler. Köpek mazgala ulaşınca durmuş ve mazgalın içine bakmaya başlamış. Daha sonra da kadının verdiği sosisi mazgaldan aşağıya bırakmış. Kadın köpeği birkaç gün daha takip etmiş ve sürekli onun mazgala verdiği yemeğin yarısını attığını fark etmiş. Zavallı köpek kadının verdiği yemeğin yarısını kendisini yiyor, yarısını da mazgala atıyormuş. Sonunda kadın o kadar çok meraklanmış ki mazgalın içinde ne olduğuna bakmaya karar vermiş. Ama gördüğü şeyi hiç beklemiyormuş.
Mazgalın içinde gördüğü şey karşısında nefesi kesilen kadın hemen telefonuna uzanmış ve itfaiyeyi aramış. Kısa süre içinde itfaiye mazgalın olduğu alana gelmiş ve hemen işe koyulmuşlar. Ama ilk başta tedirgin olan köpek itfaiye görevlilerine izin vermemiş ve onları hırlamış. Kadınsa köpeğin yanına gidip onu sakinleştirmiş. Köpek itfaiye görevlilerine mazgalı açmaları için güvenip izin verince görevliler mazgalı açmakta işe başlamışlar. Köpekse kenarda meraklı gözlerle onları takip ediyormuş. Önceden de söylediğimiz gibi mazgal kalabalık bir caddenin ortasındaymış. Bu yüzden de mazgalı açan itfaiye görevlilerini kalabalık bir insan grubu da izliyormuş. Görevlilerse dakikalar sonra mazgalın içinde küçük bir kedi yavrusuna denk gelmişler. Ama mazgalın içindeki tek kedi bu minik yavru değilmiş. Özel kamera sistemiyle mazgalda ilerleyen görevliler içeriden tam dört kedi yavrusu daha çıkarmışlar. Başta kadın olmak üzere orada olan biteni izleyen herkes mazgaldan çıkan kedi yavrularına inanamamışlar. Kadın özellikle günlerdir beslediği köpeğin yavru kedilere karşı bu kadar hassas olmasına çok duygulanmış. Köpekse mazgaldan çıkarılan kedileri görür görmez kadının yanından uzaklaşıp itfaiye görevlilerinin yanına gitmiş. Yavru kedileri önce koklayan köpek daha sonra kuyruğunu sallayarak ne kadar mutlu olduğunu göstermiş. Kadın daha sonra itfaiye görevlilerinin yanına gidip kedileri sahiplenmek istediğini söylemiş. Görevlilerse bunu kabul etmişler. Kadın kedilerin sağlık kontrolünü yaptırdıktan sonra onları alıp evine getirmiş. Kadının sadece kedileri sahiplendiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü kadın onu kedilere götüren köpeği de alıp evine getirmiş. Kediler günlerce kendilerini besleyen, onları oradan kurtaran köpeğe karşı büyük sevgi duyuyorlar ve onun yanından bir an olsun ayrılmıyorlarmış. Sonunda hem kediler hem de köpek hak ettikleri sıcak yuvaya sahip olmuşlar ve beraber mutlu, sağlıklı yaşamaya başlamışlar.
İzmit'te de benzer bir olay yaşanmış. Kocaeli'nin İzmit ilçesi merkezinde bulunan bir caddede sürekli mazgala bakması yüzünden bir köpek esnaf ve vatandaşların ilgi odağı olmuş. Her gün akşam saatlerine yakın caddeye gelen köpek tüm mazgalları gözleyerek dakikalarca kıpırdamadan mazgalların içine bakıyormuş. Şaşkınlık içinde köpeği izleyen esnaf ve vatandaşlarsa köpekle birlikte mazgala bakmayı da ihmal etmemişler. Pandemi sürecinin başından beri aynı yerde bekleyen ve sosyal medyada görüntüleri paylaşılmasının sonucu görenlerin fotoğraf çektiği köpeğin sırrı sonunda çözülmüş. Esnaflar köpeğin daha önce içerisinden çıkan bir fareyi kovalayarak yakalaması yüzünden sürekli mazgalların başında fare bulma ümidiyle beklediğini iddia etmişler. Bir esnaf köpeğin bir travma geçirmediğini, yağmur yüzünden rögarlardan çıkan fareleri kovalaması sonucu mazgal başında beklemeyi alışkanlık haline getirdiğini söylemiş. Köpeğin davranışları nedeniyle bölge halkı adını Mazgal koymuşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sizce de köpekler çok duygusal ve arkadaş canlısı hayvanlar değiller mi? Siz de yorumlar kısmından onlar hakkındaki fikirlerinizi yazabilirsiniz.